Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.
Breaking up is so very hard to do.
bin dokuz yüz altmışlı yıllarda çıkmış bir şarkı. Walker Brothers söylüyor. Make it easy on yourself. Ve şarkı şu sözlerle başlıyor. Ayrılmak çok zor bir şeydir. Çok seviyorsan özellikle ayrılmak daha da zor bir şeydir. Geçen yıl bu zamanlar hatırlayacaksınız yine böyle bir programla başlamıştım tam bugünlerde. Çünkü tam bugünlerde biz Number One F M'de kendi aramızda yılbaşı kutlaması yapıyoruz. O kutlamaların hiç ayrılmaz bir insanı vardı. Cemile Garan. Ve Cemile Garan'ı kaybetmiştik tam işte o günlerde ve o günlerde yine böyle bir şarkıyla onu anarak başlamıştım. Madem bu yıl Cemile Garan'ı anarak başlıyoruz yine, ona Allah rahmet eylesin diyerek ben kendi açıma kendi kaybettiğim bazı insanları da burada anmak istiyorum. Sizler de kendi çok sevdiğiniz insanları arayın bundan istifade diye. Mesela benim için bu yıl en büyük kayıplardan biri Güner Cıvaoğlu oldu. Türk gazeteciliğinin büyük ismi, moderniteyi getirmiş bir insandı. Ali Sirmen keza yine Türk basınından kaybettiğimiz önemli insanlardan biriydi. Gençlik yıllarımın çok büyük bir yazarı Firuzan'ı kaybetmiştik. Tabii dışarıdan kaybettiklerim de var. Mesela bir Anuk Eme, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda çok sevdiğim bir sanatçı. François Hardy keza yine o yıllardan çok önemli bir şarkıcı. Alain Delon keza böyle. Bir de bir başka Türk sanatçısı var. Yedi Kocalı Hürmüz'ün unutulmaz sanatçısı Ayten Gökçer. Şahsen tanıma şansına sahip olduğum olağanüstü bir kadındı. Bunun gibi Türk sinemasının ünlü bir yapımcısı Türker İnanoğlu'nu kaybettik. Ressamlarımızdan Mehmet Güler Yüz'ü kaybettik. Hepsi bunlar benim için çok acılı kayıplardı. Reklam dünyamızın yaratıcı insanlarından biri Nazar Büyüm'ü kaybettik. Sevda Ferdağ'ı kaybettik. Bir başka Türk sanatçısı ve yine çok önemli bir televizyon yapımcısı Tomris Giritlioğlu'nu kaybettik. Hepsini burada anıyorum. Yeni yıla girerken siz de böyle yakınlarınızı anın.
Ertuğrul Özkök'le Günün Yorumu.